Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyun oynuyoruz. Yani tam ismini bilmiyorum ama çok güzel bir oyun. Şimdi biz bu e, üç aracımızı test edeceğiz. Scirocco, M üç ve Chiron. Biz bu araçları test edeceğiz. Ondan sonra sonuca bakacağız. Yani çok kayıyor mu, drift performansı nasıl, freni nasıl diye hep bakacağız. Ben ilk önce e, Scirocco'yu test etmek istiyorum. Şu sıra sıra gideceğiz. İlk önce şehirden başlayacağız. Aha geldik. Abi Scirocco yavaş. Oo, bununla iyi kaydırılır. Bununla iyi kaydırılır, iyi kaydırılır. Yavaş oğlum, kurtaramayacak gibi. Abi kurtaramayacağım gibi. Kurtaramayacağım gibi. Kurtaramayacağım. Ve uf, fena çarptık. Fena çarptık abi. Fena çarptık. Yalnız arkadaşlar bu oyunda neden abi neden yavaş çekim çekiyorsun diye sormayın. Bu oyunda yavaş çekim çekilebiliyormuş. Ya abi kurtaramıyorum. Bir de frenleri güzel olsa ah. Ah bir de frenleri güzel olsa süperdir. Yalnız Scirocco buraya sığar mı acaba? Tabi Scirocco da böyle göbekli bir araba olduğu için buraya zor sığar. Abi göbekli arabası ne yedin ya? Sen ne yedin ya? iki bin sekizde ne yedin sen? iki bin sekizde çıktı arkadaşlar Scirocco. Ay Scirocco. Yeni Scirocco iki bin on iki. Abi bir de kontroller. Abi çok zor kontroller. Telefon, yani telefonda arabayı kontrol etmek gerçekten işkence. Abi arabayı bir kere tamam bilgisayarda daha zor da. Oğlum dönemiyorum. Kurtaramayacağım gibi. Yavaşlattım. Yapma bunu. Düştük ya. Yapma Allah. Kafayı fena çarptık kafayı. Kafa var ya kafa. Kafayı fena çarptık. Neredeydi o yola? Neredeydi o yol? Bulmamız lazım bizim. O abi iyidir diyecektim, çarptık ya. Abi bu arabanın, oyunun kontrolü aşırı zor. Evet biz Scirocco'yu e, elimizden bir kaza çıkmadan en iyisi mi park edelim. Şeyin yanına. Okul yok, okul olmaz. Yok, biraz daha test edeceğim ya arabayı. Scirocco'yu. Evet, evet, kaydırma çok güzel. Bu arabanın kaydırması güzel de şeyi kötü. Neydi adı?
<laughs> Freni kötü ya. Nedense. Freni berbat hatta. Oğlum şuna baksana. Bu ne biçim dönüş? Abi gözünüzü seveyim. Bu ne bu ne biçim dönüş? Yaz. Scirocco'da iki bin sekiz yılında ne yemiş gerçekten? Araba göbekli mi, tüp mü takmış, gaz mı takmış ne? Aha, o yol orası abi. O yol burası. Yalnız arkadaşlar birazdan şeyi bitireceğim. Ay bitireceğim derken Scirocco'nun testini bitireceğim. Ee, ardından M üçe bakacağız. B M W M üç. Ama eski bir B M W ama sevilen bir B M W. Şu okulun yanına bir park edelim. Güzelce. Evet arkadaşlar. Sırada B M W'yi test edeceğiz. B M W'yi. B M W'yi, B M W'yi. B M W demişken size bir şey göstereceğim. B M W. B M W. Gördünüz mü? <laughs> Orada küçücük bir B M W şey yaptım. Evet. Şu B M W M üçü bir alalım. B M W M üç. Aha. Ya oğlum. B M W'nin şansına şey geldi ya. Çöl geldi ya. Çöl ne ya abi ya. Çölde iyi sürülmez ki ama. Çöl. Çölde iyi sürülmez. Ya abi ama iyi kaydırıyor araba. Oo, hatta Scirocco'dan daha iyi kaydırıyor. Şunun kaydırışa baksanıza. Araba kendini çabucak toparlayabiliyor. Evet. Evet, bir de arabanın içi. Allah, takla attık. Arabanın içini yani orijinal ekibi yapmaya çalışmışlar da abi güzel yapamamışlar ya. Bence orijinal yapsalardı daha iyi. Orijinal yapsalardı daha iyi abi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yalnız çamurlu tozu fena atıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videoyu da yavaş yavaş bitireceğim. Ama şu M üçü bir test edeceğim birazcık. Yalnız verdiğim reklamı gördünüz değil mi? Hoştu. Verdiğim reklam hoştu. Yalnız abi araba. Oo, şunun kaydırışa baksanıza abi, efsane kaydırıyorsun be M üç ya. Vallahi efsane kaydırıyor bu araba.
Of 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 of, hayır hayır hayır, çarpma, tamam. M üçün frenleri de fena değilmiş aslında. Scirocco'yu hatırlasanıza. Her bulduğu dura, ı, duvara çarpıyor. Ama M üç mü daha hızlı? Yani M üç mü daha güzel, Scirocco mu daha güzel? Yorumlara yazın. Tabii Chiron'u da kullanacağız. Chiron'a da puan verecek, ay, puan vereceksiniz. Videoyu da yavaş yavaş bitireceğim. Ama dayanamadım abi, çok zevkli. Aşırı eğlenceli vallahi. Allah, takla attık. Abi kırk kere takla atıyoruz ya. kırk kere takla attık resmen. Tamam. Arkadaşlar sonraki videoda bu arabaları modifiye edeceğiz. Modifiye etme özellikleri varmış bu oyunda. Mesela ben birazcık oynadım Scirocco'yu. E, fark ettiyseniz e, açık mavi yaptım. Güzel olmuş değil mi? Evet, şimdi B M W'yi burada bir... Yalnız oğlum tuş niye basmıyor? Şu ayar şeyi var ya, niye basmıyor? Abi tuş şeyi niye basmıyor? Şu ayar var ya, bu neden basmıyor? Ayar bassana. Ayar. Allah, ayar var ya, kafayı yedi. Abi şu ayar neden çalışmıyor? Ayar. Var ya, ben de arabayı şu an... Ama araba kas, e, oyun kasmaya başladı. Abi şu ayar niye çalışmıyor? Vallahi ya abi anlamadım ki ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani arkadaşlar o çok sinir bozucu. Neyse arkadaşlar, ona sonra bakarız ama maalesef Chiron'u test edemeyeceğiz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.